Bak milleti bugüne kadar nasıl kandırdılar? Nasıl dalga geçtiler? Aslında oralarda akaryakıt vardı, petrol vardı. Belki de keşfedilmeye bekleyen nice yeraltı zenginliği var. Petrolün haricinde madenler vesaireler. Ve teröristleri terör bahanesiyle ülkenin belli noktalarını işgal etme girişiminde bulunan o şer yapıları, emperyalizm teröristleri oralarda nöbetçi olarak dikmişti. Ama kahraman Mehmetçik Osmanlı'nın tokadını indiriverdi onlara. Bağımsızlık ateşi Gabar'da yanıyor. Şimdi bir vatandaş olarak bu beni mutlu ediyor. Muhalefet cephesi, akaryakıt fiyatları o zaman niye düşmüyor? Bismillah be kardeşim yani. Bismillah. Çocuk anneden doğdu, hemen 18 yaşına gelsin istiyorsun. Bir süreç kardeşim, süreç. Tabii üretmek nedir bilmedikleri için, hep hazıra kondukları için. Bir üret. Üret insan sabrı bilir. Evet, Gabar'da akaryakıt var, petrol çıkarılıyor. Peki efendim pompa fiyatlarına niye yansıyacak be kardeşim? Hele bir dur yavaş yavaş ya. Sen hiçbir tohumu aldın mı? O tohumu filizlendirdin mi? Sonra toprağa ektin mi? Ondan filizlenip fidana dönüşen ve nihayetinde ağaca dönüşen o üretim sürecinde sabrı yaşadın mı? Yaşamadın.